Merhaba sevgili yay ve yükselen yay burçları. on iki Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ından siz ise dokuzuncu ev konuları üzerinden etkiler alacaksınız. Yani öncelikle akademik kariyer yapan yay burçları için önemli bir on beş gün var. Ani olaylar olabilir. Yaptıkları işlerde, çalışmalarında bazı sorunlar çıkabilir ama çok büyük sorunlar yaşayacaklarını düşünmüyorum. Yaylar için biraz daha bu dolunay sürecinin hafif geçebileceğini düşünüyorum. Fakat şöyle aksilikler olabilir. Mesela bir seyahat planlıyorsunuzdur Şubat'ın son haftası. Bunda ertelenmeler olabilir. E, uçuşlarınız ertelenebilir. Gidecek olduğunuz tatil planlarında aksamalar olabilir. Gecikmeler yaşanabilir. Evli olan yükselen yay burçlarının özellikle eşinin ailesiyle ilgili bazı gelişmeleri olabilir. Sizden çok uzakta yaşayan akrabalarınızdan bazı ani haberler de alabilirsiniz bu dolunay zamanında. Sizin için ufak belki böyle problemler yaşanabilecek bir dolunay süreci olacağını düşünüyorum. Enerjinizi düşürmeyin. Seyahat planlarına karşı dikkat edin. E, bu dönemde mesela seyahat planınız yoksa belki aniden çıkabilecek olduğunuz bir yolculuk durumu da olabilir. Bunun dışında yeni bir seyahat planı yapmanızı tavsiye etmiyorum. En azından Şubat sonuna kadar biraz daha ertelemenizde fayda olacaktır.